Abla sen de büyüttün ha çocuğu.
He, büyüttüm valla.
Hadi bakalım sıra bende.
Ee, sıra sende.
Kaçta kalkıyorsun abla? Ben uykusuzluk çok zorlar.
Ben mi?
Korkuyorum ben ya.
İşte sabahları altıda kalkıyorum.
Ha, ay altı ne ya?
İşte gecede bir sabah kalkıp gece uyuyabiliyorum zaten.
Ne?
İşte gece de on ikide falan uyuyor.
On iki mi?
Ha, büyüdü maşallah.
Ha.
Güzel büyüdü vallahi.
Maşallah abla maşallah güzel büyümüş.
Ha.
Deliksiz uyuyorsun da abla sonuçta yani değil mi?
Geceleri ha yok deliksiz uyumuyorum. Gel deliksiz nasıl uyuyacaksın?
Hı.
Bir buçuk iki saatte bir kalkıyor.
Bir buçuk iki saatte mi? Kaç aylık karın abla?
Ha, on beş aylık bitti, on altı aylık olacağız.
Ay Allah.
Ha, ama güzel yani.
Ha.
Çok güzel çocuk.
Güzeldir tabii abla.
Sen de göreceksin, tadacaksın.
Da ben uykuyu çok seviyorum ya, ne olacak?
Ha, ne olacak kız, azıcık uykusuz kalsam bir şey olmaz. O kadardan da.
Hmm, öyle mi diyorsun abla?
Yani ne olacak? Çocuk büyütüyorsun hoş yani. Bitki değil bu, değil mi?
Hmm. Evet. E abla bakım yapabiliyor musun?
Tabii canım, yapıyorum bakımlarımı da. Niye yapmayayım?
Hmm.
Yapıyorum, hepsini yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
İşte bir dokuz on ay önce falan mıydı, bir sene mi?
Ha, saçını.
Öyle bir şey.
Dokuz mu?
Saçlarımı boyadım işte.
Bir.
Bak, göstereyim sana.
Ha.
Ha, bak renginde.
Aha, güzel güzel olmuş abla da biraz uzamış sanki. Biraz, çok değil.
Açamadım kız. Aha bak saçlarım.
Hı hı, güzel. Biraz yağlı sanki.
Yok be, yağlı değil. Beş gün önce duş aldım. Ha, beş gün oluyor evet.
Ha, beş gün. <laughs> Anladım. Abla sanki biraz süzülmüşsün gibi ya.
He yok, zayıflamadım öyle.
Bana mı öyle geldi? Hmm, zayıfladığın gibi geldi.
Yok be, ne zayıflaması.
Kaç öğün yiyorsun ki?
Ya, üç öğün falan yiyorum yine.
Hmm,
Ne kadar yiyorum? İşte karının artıklarından yiyebiliyorum.
hmm,
İşte yemeğe çünkü oturduğum zaman pek yedirmiyor biliyor musun? Hep böyle bacaklarıma falan şey yapıyor, böyle saldırıyor.
hmm. <laughs> Saldırıyor.
Kendi yedim çünkü işi bitiyor, hemen kucağıma gelmek istiyor ama çocuk başka bir şey.
Doğrudur abla.
Kesinlikle ha, bak göreceksin sen de.
Doğrudur. Şey abla dışarı çıkabiliyor mu peki?
Çok başka bir şey çocuk. Evet tabii canım, çıkabiliyorum haftada bir kere.
Ha, bu da tabii.
He, öyle marketleri falan işte dolanıyoruz.
Ya market.
Çok seviyor Karan da öyle reyonlara bakmayı falan.
Ha, öyle mi? Seviyor.
Çok seviyor dışarıyı, çok seviyor.
<laughs> Hmm,
Öyle haftada bir çıkabiliyorum yani. Niye niye gezmeyeyim canım?
hmm. Tabii canım maşallah iyi geziyorsun abla.
Geziyorum gayet. Tabii.